Erkekler er meydanına, bayanlar selahiyeti ele alıp görev başına buyursun. Köy meydanında hiç araç kalmasın.
523.sünü düzenlediğimiz erkek güreşleri ve kadınlar özel gününe hoş geldiniz. Bu andan itibaren eşlerimize görevi devrediyoruz. Bu günü onlara armağan ediyoruz. Köy halkı olarak. Biz de güreş alanına geçiyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Aldım, kabul ettim muhtarım. Erkekleri buyurun dışarı alalım köyden.
Hadi.
Sağ olun. Ne yapacağız? Alacağım geri.
Tamam.
523.sünü düzenlediğimiz yağlı güreşlerimizi, Kozluören yağlı güreşlerini ecdadımızın bayana, Türk kadınına önem verdiği önemi şimdiki nesilde hala yaşatıyoruz. Ve bir günlüğüne yönetimi bayanlara devrediyoruz. Buyurun.
Kadınlar ne söyler?
Kadınlar adına mesela biz de bu aldığımız mührü 365 gün yönetim bizde diyoruz. <laughs> Teşekkür ediyoruz beyefendilere.
Uğurlayalım değil mi?
Buyurun efendim, dışarı alalım sizi köyden.
Gönderiyoruz galiba.
Beyefendi, artık sizi dışarı alabiliriz. Buyurun lütfen.
Köyümüz bir günde size emanet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben gidiyorum. Kahve sana emanet.
Teşekkür ederim.
Hayırlı kazançlar. Kolay gelsin
abi.
İnşallah.
Bugün köy muhtarıyım. Eşim bana mazbatasını verdi. Bugün köyümüzde şenlik var. Allah'ın izniyle. Kadınların saltanatı yani bugün. Erkeklerimizi dışarı yolladık. Gelen misafirlerimizi ağırlayacağız. Eğlenmeye çalışacağız inşallah. Tabii bayağı 19 senedir olmuyordu bu geleneğimiz. Bugün bu sene çok şükür eşim muhtar oldu. Çevresiyle birlikte, hayırseverlerimizle birlikte, belediyelerimizle birlikte. İstedik hani yapalım. Allah da nasip etti. Bugün öyle bir gün olacak inşallah. Güzel bir gün geçireceğiz. 523 yıllık bir geleneğimiz. Biz de sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Bundan sonra da öyle gidecek. Öncelikle bir mevlidimiz olacak. 12 ile 1 arası bir mevlid okuyacağız Allah nasip ederse. Sonra misafirlerimiz, kahvecinin hanımı kahveci oluyor. Bakkalcının hanımı bakkalcı oluyor. Ben muhtarın eşi olarak <laughs> muhtar oluyorum. Azalarımız var. Kooperatif başkanlarımızın eşleri kooperatif başkanı oluyor. Güzel bir gün geçireceğiz. Arkasından akşamüstü 3-4 gibi bir de eğlencemiz var. Küçük bir çaplı. Öyle günü sonlandıracağız inşallah. Erkekler de harmanlar diyoruz, yeşillik. Orada pehlivanlarımızla birlikte onları seyredecekler, pilav yiyecekler. Ondan sonra akşam 6.30'a kadar yoklar Allah'a şükür.
Şu an gelseler almaz mısın?
Yok. Şu an yasak. Jandarmamız var. Okulumuzun orada, pilavlarımızın piştiği yerde. Onlar orada geçemeyecek maalesef. İyiyim ben çok şükür. Ben muhtarlığı aldım. Siz de aynı şekilde. Azalarımız da aynı şekilde. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Hayırlı olsun. Sizlere de hayırlı olsun.
Köy yapıldı. 523. de yine tekrarlamaktayız. Bugün de bu gelen misafirlerimize güzel bir şekilde geçirmek.
İnşallah. Amin.
Eğlendirmek inşallah. Bugün başkan benim. Size yardımcılarım. Nasıl geçirelim bugünü inşallah güzel bir şekilde bu etkinliğimizi misafirlerimizi ağırlayarak güzel bir şekilde ikramımız olacak. Öğleden sonra da bir eğlencemiz var.
İnşallah.
Hep birlikte.
İnşallah.
Köyün bayanlarıyla birlikte bu işi.
Ben hazırım.
Biliyorsunuz bugün köye erkeklerimizin girişi yasaklandı.
Evet. Bugün
Köyün dışında evet jandarmamız bekliyor. Köye hiçbir erkek giremez. Hatta erkek sinek bile giremez diye söyledik. <laughs> Bugünü bu şekilde devam ettirelim.
İnşallah.
Eşim Hüseyin Özdaş Kooperatif Başkanı'ndan yönetimi bugün ben ele aldım. Köyümüz 750 yıllık bir eski bir köy. Kuruluşundan beri devam ettiğimiz, hatta kurucumuz Aptal Mehmet dediğimiz zat bu bölgeye geldi. O kişi veli bir zat. Burası belde olacak dediği zaman bu önemli zatların burası belde olmuş ve Kurtuluş Savaşı'na giderken burada yönetimi hanımına devretmiş, Gül Hatun'a devretmiş. Kendisi de savaşa katılmışlar. Biz burada aynı şekilde devam ettirmekteyiz. 523. yılımız bu.
Hiç aralıksız yapmışız. O zamanki zamanda köyden savaşa gitmişler. Hanımına Gül Hatun'a teslim etmiş köyü. Biz de aynı şekilde devam ediyoruz. Şu anki orada olan yağlı güleşlerimizde bu etkinliğin, yani onlar orada savaş alanında bile olsa orada bir güleş var. Orada bir mücadele var. Gül Hatun da burada köyü teslim alıyor. Misafirine, çoluğuna, çocuğuna hem kendi aşımızı kendimiz yapmışız o zaman eski kuruluşumuzda, yani erkeklerimizin köyü terk ettiği zaman gönderdiğimiz zaman aynı şekilde de devam ediyoruz. Şu an etkinliğimizi hazırladığımız pilavlarımızı, aşlarımızı, yemeklerimizi, her şeylerimiz köyün hanımları, hatunları, yani Gül Hatunları yapar. O yüzden bu köyde herkes Gül Hatun'dur. Yani beceriklidir. Yani erkeği buradan ayrılsa da korumasını devam ettirmiş, yemeğini, aşını yapmış, savunmasını göstermiş ve bu şekilde Sayın Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi kadın güçlüdür. Kadın güçlüyse erkeği de güçlüdür. Biz de bu şekilde devam ettirmekteyiz. Bugün aynı etkinliği devam ettiriyoruz inşallah.
Abi sen niye gittin?
Ya nereden size yakalandı? Dışarıda jandarma, burada hanımlar, tam kaçacağım. Tuttuk size yakalandık bir de.
Abi niye burada saklanıyorsun?
Ya eşime kahvenin ocağını falan öğrendim derken kahvenin içinde kaldım. Dışarıda jandarma, bu tarafta bayanlar kaldım ama şimdi kaçıyorum gidiyorum.
Sen saklan en iyisi abi. Boş ver.
Yo yo gideceğim. Yo yo burada görürlerse beni mahvederler. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar.
Bak gitmezseniz jandarma.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık.
Son biraz daha.
Ya hepsini 10 lira yazıyor orada ya. 10 lira. 10 lira. Sade 10 lira. Sade 10 liraymış anne.
5 lira da buna at balonu.
Tamam.
Bu köyün kuruluşundan beri bu gelenek var. Bir gün için bayanlara kalıyor köy. Erkeklerimiz de köyden dışarıda bir Abdullah Dede diye bir şeyimiz var, yatırımız var. Orada Pehlivanlar geldi. Güleş yapıyorlar. Mevlüt okunuyor ilk baştan. Ondan sonra güleş başlıyor. Bunlar orada eğleniyor. Kadınlar da burada bir gün için kadınlara kalıyor köy. O kadınlar da böyle burada biz bir eğlence yapıyoruz. Çocuklar salıncak biniyor, gençler. Az sonra bizim de mevlüt başlayacak. 12'de Allah nasip ederse. Bayan hocamız tutuldu. Mevlüt'ten sonra da yemekler yenecek. Yemekten sonra da gençler nasıl eğlenecek, ne yapsınlar? Ondan sonra da ork tuttular. Gençler burada oynayacak, gülecek. Öyle vakit geçirecekler. Çok güzel. Bir gün için çok güzel. Her gün de devam edemeyiz zaten de. Erkekler bize zaten vermezler devamlı. Bir gün içinde biz bayanlar çok mutlu oluyoruz. Böyle eğleniyorlar işte gençlerimiz.
Acele giriş kapısında hazır olunuz. Evet, küçük orta küçük boy. İsmi okunanlar kol bağlasın. Hoca, dost koparanı git oraya hocam.
2009 yılından bugüne yapılmayan geleneğimiz, yani 522. yılı, 2009 yılında bitmiş 523. yılını bu dönem yapıyoruz. 15 yıldan beri işte maddi olanaksızlar nedeniyle yapılamayan geleneğimizi tekrar hayata geçirmiş olduk. Bununla beraber sabahleyin saat 9'da Kestel Kaymakamımız, Kestel Belediye Başkanımız, kurum temsilcileri, protokolümüz
Eyüp Eren Girgin. Toz koparan boyu kol bağlayın. Toz koparan boyu kol bağla. Eyüp Eren Girgin.
köyden Mehteran eşliğinde buraya geldik.
Davulcular. Davulcular. Eyüp Eren Girgin.
Kadınlarımıza köyümüzü teslim ettik.
Toz koparan boyunda son çağrı.
Muhtarın eşi muhtar, ağzanın eşi ağza, kahvecinin eşi kahveci, bakkalcının eşi bakkalcı olmak üzere kadınlarımıza biz bir günlük idareyi devrettik. Kadınlarımız da gelen misafirlerimize onlar orada hizmet edecek.
Toz koparan boyu.
Eskiden atalarımızın savaş alanına giderken kadınlarımıza bu şekilde işte savaşta ihtiyaçları biz olmadığımızda kadınlar kendini idare etsin diye böyle bir gelenek sağlamışlar.
Toz koparan boyu ikinci tur. Allah Allah. İllallah. Muhammedur Resulullah. Toz koparan boyu pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah.
Biz de bunu canlandırmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız.
Bu esnada da kadınlarımız da köyde işte savaşta erkekler olduğunda gelen misafirler veyahut da insanlara destek oluyorlar. İşte misafirleri karşılıyorlar. Kendi işlerine etkinlikler yapıyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz yani.